Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Bir de şunu çekelim.
Abi şurada çanta var mı?
Abi istasyondan aşağı in. Oradan bir adet alıp sedyeyi alıp getireceğiz.
Şu mavi.
Şimdi o Sedye.
Sedye.
Sağ
İlk önce bir tane.
Orada oturarak içersiniz. Daha iyi.
Su da var.
Şey, mukaddes. Yalnız sağ tarafından, yani sol tarafından tutmanız lazım.
Sedyemiz var mı? Bayanı yukarıda sedye mi alacağız?
Abi devam et, devam et.
Hiç acele etmeyin. Yavaş yavaş. Onlar çıksın. Onur. Efendim abi. Ben şu abi çıkan arkadaşı yardım. Biraz yavaş.
Biraz geri çıkması imkansız gibiydi.
Evet. Yani çıkması imkansızdı.
Nasıl zaten yapacağım şey yani.
Yapamadık. Zaten arkadaşımız sorunu da orada.
Orada ipi tutturup inmedik zaten. Atlayarak indik ya. İpi sonradan taktık oraya.
Buranın tahliyesi herhalde 2 saat daha sürecek.
O kadar yok ya. Tamam olur.
İki grup daha var.
Arkası için mi? Arkası için bulur.
Geride daha 9 kişi var.
Evet.
Sayın Valim, 5 kişiyi indirdik aşağı. Toplamda 14 kişilermiş.
5 kişi indirebildiniz.
İlk önce evet 5 kişiyi hemen önden aldık ki hipotermi tehlikeleri vardı Sayın Valim.
Aha.
Yaralı olan hanımefendiyi aldık ilk.
Aldınız.
Evet, aldık onu.
Kolunu terlemiş.
Koluna gerekli ilk yardımı yaptık Sayın Valim.
Peki orada kurtarma çalışmaları devam ediyor.
Devam ediyor Sayın Valim.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok sağ olun. Çok güzel.
Ambulansa girecek.
Gerçekten sonunda.
Alalım sizi ambulansa.
Merhaba.
İnka trekking. İnka trekking.
Bugün gün içerisinde aslında malum biliyorsunuz 3 hafta önce bu bölgede bir afet yaşadık. Derelerde bir kısım heyelanlar oldu, bir kısım ağaçlardan kaynaklı sorunlar da yaşadık ama 15 Haziran itibariyle bölgemizde orman sahasına girmek yasaklandı. Buna rağmen bizden habersiz bir grup, 15 kişilik bir ekip Şeker Kanyonu içerisine girerek yürüyüş yapmak istemişler ama dere içerisindeki bir kısım engellerden dolayı ilerleyemeyince geri de dönememişler. Haberimiz olduktan hemen sonra AFAD ekiplerimiz, UMKE ekiplerimiz, jandarma ekiplerimiz, Kaymakam Bey, diğer arkadaşlarımız olay yerine intikal ettiler ve kurtarma çalışmaları devam etti. Şu an itibariyle 6 arkadaşımız, bir yaralı vatandaşımız var. O kurtarıldı. Diğer arkadaşların da kurtarma çalışmaları devam ediyor. Kısa bir süre sonra da onların gelmesini bekliyoruz. Vatandaşlarımızdan ricamız özellikle bu mevsimde orman içerisine girmesinler. Kanyonlar tehlikeli, kanyonlara girmemelerini özellikle rica ediyoruz. Girdikleri takdirde girmeden önce özellikle kaymakamlıktan izin almaları ve yanlarında muhakkak rehber bulundurmalarını rica ediyoruz. Çünkü dere içerisinde, kanyon içerisinde bir kısım engeller oluştu. Özellikle bu sel afetinden dolayı ilerlemelerinde sorunlar yaşanabilir. Onun için bu aralar girilmemesini özellikle rica ediyoruz.
Hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Şöyle sıcak çorba var arkadaşlar. Hemen içeriye bir
Arkadaşlar geçmiş olsun diyelim. Geçmiş olsun. Ülke. Arkadaşlar geçmiş olsun. Teşekkür ederiz.
Yankı yaptı. Şöyle gidip de cevap verdim bana. Tekrar geldim. Bu sandıkla birlikte sandığa bastım, yuvarlandım.